Merhaba değerli arkadaşlar. Son dönemlerde park ve bahçelerde çokça gördüğümüz meyve bağlamış haliyle at kestanesi e, bitkisi arkadaşlar. Bu bitki yenir mi, nasıl kullanılır, faydaları nelerdir kısaca bahsedelim. At kestanesi arkadaşlar ağaç formunda yetişen yaklaşık on beş yirmi metre boylanabilen bir bitki ve park bahçelerde çiçekleri ve yapraklarının güzel görünüşünden dolayı süs bitkisi olarak kullanılıyor. Ancak sonbaharda önce dış kabuklu dikenli, daha sonra da içinde kestaneye benzer meyveler oluşturmasıyla bitki tanınıyor. Cazip bir görüntüsü var bitkinin. Bu şekilde e, yanlışlıkla tüketilebilir. Onun için e, uyarımızı hemen yapalım. At kestanesi meyvesi kesinlikle çiğ veya pişirilerek e, normal kestane gibi tüketilmez, zehirli. Çünkü bunun içerisinde eskülin denen bir madde mevcut ve bu da e, canlılarda D N A hasarına yol açıyor. E, bu maddenin varlığı. O yüzden bunu kesinlikle tüketmiyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle e, krem şeklinde harici olarak e, uygulanışı çok yaygın. E, bu şekilde zeytinyağı, sirke veya etil alkolda bekletmek suretiyle e, belirli oranlarda ve belirli miktarlarda e, kullanılabilir. Bunun haricinde e, dahili olarak tüketimi de sadece çay şeklinde arkadaşlar. İşte bir bardak çayını yaptık. Bu da az sonra söyleyeceğimiz bazı şifalı etkileri mevcut. Öncelikle bunu e, kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar ve şu şekilde gölgede kurutuyoruz. İyice kuruttuktan sonra dövüp bunu toz haline getiriyoruz. Toz haline getirilmiş e, at kestanesinden çok fazla değil arkadaşlar. Kesinlikle doza dikkat edelim. Bir çay kaşığı bir bardak suya konuyor. Kaynar suda iki üç dakika bekletilerek veya isteğe göre bir iki üç dakika kısık ateşte kaynatılarak e, şifalı çay hazırlanıyor. Bu çay günde bir bardak e, içilmeli. Daha fazla kesinlikle doz aşımı yapılmamalı. Böylelikle özellikle damar hastalıkları, damarların e, tıkanıklığını gidermede, aynı zamanda eklem ağrıları, kemik ağrısı, e, artrit ağrıları gibi e, cilt sıkıntılarına karşı bile kullanılabileceğiniz e, bir etki gösteriyor çayını tüketmekle birlikte. Bununla birlikte dediğimiz gibi e, yaklaşık arkadaşlar yirmi yirmi beş adet kestaneyi önce e, soyup kurutuyoruz. Daha sonra döverek toz haline getiriyoruz. Bunu sirke e, veya Etil alkol içerisinde bekleterek veya zeytinyağında karıştırarak bu üç şekilde hazırlayacağımız kremleri de yine varisli bölgelere kullanarak e, damardaki kan akışını düzenlemesi, damarların sağlıklı halde çalışmasını sağlayabiliriz. Ayrıca yine dediğimiz gibi en çok romatizma ve eklem ağrılarına karşı da bu kremi kullanabiliriz. Kremi kullandıktan sonra bir bardakta çayını içebiliriz. Hazır halde ticari olarak satışı yapılan çaylar mevcut. Aynı yöntemle ve aynı şekilde hazırlanmıştır. Bizim az önce bahsettiğimiz gibi ve bunları dediğimiz şekliyle alıp kullanabilirsiniz. At kestanesinin de yenmediğini, çiğ olarak, krem olarak, harici olarak kullanıldığını ve yine şifalı çay şeklinde tüketildiğini sizlere bildirmek isteriz. Hepinizi kanalımızdan sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.